Arkası yarın.
Tut Elimden 8. Bölüm. Yazan Orhan Kemal Aydın. Program yönetmeni Mehmet Köseoğlu. Seslendirme Neslihan Gürgün. Ses kayıt Ahmet Atalay. Montaj Nezih Gündüz. Efekt Haluk Kesim. Seslendirenler Serap Binnaz Möröy, Oğuz Orhan Kemal Aydın, Berrin Tuna Arman, Birol Tamer Güler, Hakan Haluk Kesim, Nuri Demiray Erül, Oktay Erhan Özçelik. Gerçekte bir yazar olan Oğuz Gürçay, kliniğe yatırıldıktan bir süre sonra sağlığına kavuşmaya başlamıştır. Ancak hala geçmiş yaşantısından hiç kimseye söz etmemekte kararlıdır. Doktor Serap'la günden güne daha iyi dost olmaya başlayan Oğuz, Serap'ın teklifiyle ilk kez bahçeye çıkmış ve Doktor Serap'la burada sohbet ederlerken 16 Nisan sözünü duyunca yine eski günlerine ait bir hatırasına dönmüştür. Oğuz, geçen hayatındaki karısı Nazan'a evlenme teklif ettiği güne dönmüş ama Doktor Serap'a yine hatırladığı bu olayı anlatmamıştır. Serap hala Oğuz hakkında hiçbir bilgiye sahip değildir. Oğuz ise Serap'a karşı olan duygularında anlam veremediği bir karışıklık yaşamaktadır. Serap'ın duyguları da Oğuz'unkinden pek farklı değildir.
Ay sen ne güzel bir şeysin böyle. Aa şuna bak, şımarık şey. Acaba bu çiçeğin adı ne? Serap geldiğinde söyleyeyim de bana da versin bundan iki kök. İkimiz bir fidanın güller açan.
Hı?
Ah canım benim, hoş geldin.
Ah, hoş bulduk doktorcum, nasılsın?
Çok iyiyim, ya sen?
Ben de çok iyiyim.
Ne o muhabirim? Abin Birol olmasa hiç uğrayacağın yok buralara.
Ay saçmalama Serap, ne ilgisi var? Biliyorsun bu yazı dizisi canımı çıkartıyor.
Biliyorum güzelim, şaka yaptım. Nasıl gidiyor?
Artık sonlarına geliyorum. Şimdi bir röportajdan geliyorum. Ay bittim vallahi. Dere tepe yürüdüm hep.
Nereye gittin?
Sivrice diye bir köye.
Ne tarafta bu köy?
Ya doktorcum amma sordun. Ayakların ne alemde diye sorsana sen.
Peki ayakların ne alemde Berrincim?
Ay sen dalga geç. Ayakkabı da ayağımı kalleşçe arkadan vurdu zaten.
Neden rahat bir ayakkabı giymedin sen de?
Ya ben nereden bileyim dağ bayır doluşacağımı?
Ne oldu? Neden gittin o köye?
Hani geçen ay gazetede bir haber çıkmıştı ya, şu cinnet geçirip karısıyla bir çocuğunu öldüren bir adam vardı. İşte adamın iki çocuğu vardı, biri kaçıp saklanmış. O çocukcağız dayısının yanında kalıyor, oraya gittim. Çocukla konuştum, dayısıyla falan konuştum işte.
Ne anlatıyorlar?
Ay ne anlatacaklar, çocuk hala şokta, dayısı ise gitti kardeşim diye dövünüyor.
Aa, ne iş yapıyormuş adam? Yani şu cinnet geçiren.
Bir fabrikada gece bekçisiymiş. Oldukça düşük bir maaşla çalışıyormuş. Çalıştığı fabrikanın bir kısmı bundan 3-4 ay önce birileri tarafından kundaklanınca fabrikanın sahipleri kundakçılarla işbirliği yaptığını iddia etmişler adamın. Halbuki adamcağızın hiçbir suçu yokmuş. Daha sonra fabrikanın sahipleri adamı işten çıkartmışlar. Adam da hem maddi hem manevi çöküntüye uğramış ve geçen ayda bir bunalım anında olanlar olmuş işte.
Ah, yazık. Bak görüyor musun, bu çeşit olayların çoğunda aktif sebep ekonomik sıkıntı.
Evet ama aile içi cinayetlerde namus meselesi kökenli olaylar çok daha fazla.
Doğru. Aslında bütün bunların altında hep cehalet ve eğitimsizlik yatıyor.
Haklısın.
Biliyor musun? Az önce Oğuz Bey'le birlikte bahçedeydik.
Şu Oğuz Bey'le tanışmayı çok isterdim biliyor musun?
Biliyorum, ben de isterdim ama nedense o bunu istemiyor. Ha, bu arada onu buraya getiren kişinin Hakan olduğunu da söyledim. Hiç tepki göstermedi. Hatta onunla görüşmeyi çok istediğini söyledi.
Aralarında iyi bir dostluk var demek ki.
Bana da öyle geliyor ama nasıl oluyor da Hakan onun hakkında hiçbir şey bilmiyor?
Kısmi hafıza kaybının olduğunu söylemiştin. Bazı şeyleri hatırlamadığına göre bu da normal görünüyor.
Bana öyle geliyor ki Oğuz Bey bazı şeyleri hatırlamaya başladı ama bunları nedense bana anlatmıyor.
Peki bu sonuca nasıl vardın?
Ona söylediğim bazı kelimelerden sonra susup dalıyor. Sanki o anda geçmişine dönüyor ve olanları hatırlıyor. Sonra ne oldu diye sorunca da kaçamak cevaplar veriyor.
Mesela bunlar hangi kelimeler?
Daha önce hani size anlattığım Berrin meselesi vardı ya, bugün de 16 Nisan tarihi. <laughs> İşin mesleki yanı bir tarafa tuhaf şeyler oluyor Berrin.
Nasıl tuhaf şeyler?
Sanırım bazı şeyleri sana anlatmam gerekiyor.
Bazı şeyleri anlatman mı gerekiyor? Yoksa bugüne kadar benden bir şeyler mi sakladın?
Yok canım, saklamakla ilgisi yok. Sadece anlatmaya değer pek bir şey yoktu ortada.
Anlat bakalım, merak ediyorum.
Bak Berrin, konuştuklarımız aramızda kalacak yalnız, tamam mı?
Ay merak etme, kimse bilmeyecek.
<laughs> Oğuz Bey'e karşı hissi bir yakınlık duyuyorum.
Hastam o, biliyorum ama elimde değil.
Bunu tahmin etmeliydim.
Evet, sanırım ondan hoşlanmaya başladım. O çok etkileyici bir insan. Zeki, esprili ve her ne kadar belli etmemeye çalışsa da çok duygusal. Onunla konuşmak, onu anlamaya çalışmak bana zevk veriyor. Hakkında bilmediklerim de beni ona çekiyor. İçimde öyle bir his var ki Berrin, sanki yakında bir şeyler olacak gibi.
Peki sence onun sana karşı duyguları nasıl?
Bilmiyorum ama sanki bana ilgi duyuyor gibi o da.
Olabilir. Yeter ki samimi olsun.
Öyle ama onun geçmişi hakkında yeterli bilgim yok. Üstelik o benim hastam.
Ne olacak? Bu durumu siz belirlemediniz ki. Hadi bırak kendine haksızlık etmeyi de bundan sonrası için bir şeyler düşün artık.
Nasıl yani?
Bak, bence onunla aranızdaki ilişkinin belirginleşmesi onun sana kendisiyle ilgili her şeyi anlatmasını sağlayabilir. Çünkü insan sevdiği kişiye her şeyini anlatır, öyle değil mi? Ve böylece de sen ona daha fazla yardım edebilirsin.
Of, bilmiyorum Berrin, bilmiyorum.
Bunda bilmeyecek hiçbir şey yok. Hem zaten aranızda gerçekten karşılıklı bir sevgi varsa bunun gelişmesi kaçınılmaz olacaktır. Önüne geçmeye çalışman anlamsız olur.
Önüne geçmeye çalışmak mı? Öyle bir insanın sevgisini kazanmak isterken bunu nasıl yapabilirim ki?
Öyleyse?
Ama durumu onun açısından da düşünmek zorundayım. Böyle bir durumda onu daha fazla yaralayacaksam ben duygularımı içimde boğmaya razıyım.
Böyle bir durum onu neden yaralasın?
Mantıklı olmak zorundayım Berrin, anlamıyor musun? Geçmişte neler yaşadığını, onu bu duruma getiren, onu böylesine yaralayan şeylerin ne olduğunu bilmiyorum. Eğer bunları ortaya çıkarabilseydim o zaman ne yapmam gerektiğine karar verebilirdim. Ama şimdi ona acı veren hayatına bir de kendimi sokarak onu iyice yaralamak istemiyorum.
İşte her zamanki Serap.
Ama saçmalama Berrin. Ne demek işte her zamanki Serap? Ne yani, ben bir doktorum.
Ama bir insansın da.
Evet, bir insanım biliyorum ama şu anda yardıma ihtiyacı olan ben değilim. Onun sağlığını düşünmek zorunda olan bir doktorum her şeyden önce.
Tamam, sanırım haklısın. Özür dilerim.
Affedersin Berrin, seni kırmak istemedim. Biraz fazla tepki gösterdim sanırım.
Yo, haklıydın. Sen bir doktor olarak en doğrusunu yapmak zorundasın. Durumu senin açından düşünemedim ben. Sadece yani yine başkalarının mutluluğu uğruna kendini feda eden Serap'ı görünce dayanamadım.
Çok zor bir durumdayım Berrin, inan. Keşke Oğuz Bey'e sıradan biriymiş gibi bakabilseydim. O zaman her şey daha kolay olurdu benim için. Günlerden beri bu durumu düşünmekten gözüme uyku girmiyor.
Bir gün aradığın mutluluğu bulacağından hiç şüphem yok Serap.
Sağ ol canım. Ne yapıyoruz bu akşam?
Bilmem, abim gelsin de bir şeyler kararlaştırırız.
Hayır, Birol bize uymak durumunda. Çünkü benim bir fikrim var.
Neymiş?
Bu akşam üçümüz bize gidiyoruz. Güzel yemekler hazırlıyoruz ve...
Ve...
Ve Birol maçı seyrederken siz de bulaşıkları yıkıyorsunuz.
Hayır efendim, abisi dinliyormuş bak.
Aa, hayır efendim. Bak evet, bizi dinliyordun yine değil mi?
Aa.
Görürsün sen.
Nerede kaldı bu kız ya?
Gelir Oktay abi, merak etme. Çok çalışıyor biliyorsun. Herhalde uyuyakalmıştır.
Çok çalıştığını bildiğim için korkuyorum ya. İnşallah hasta filan olmamıştır.
Yok abi, az önce telefon ettim evine. Annesi dün akşam arkadaşı Doktor Serap Hanım'ın evinde kaldığını söyledi. Herhalde uyanamadı.
Gerçi iş önemli değil ama az önce gelen olaya onu göndermek istiyordum. Tam hazırladığı yazı dizisine uygun bir haber.
Ah işte geliyor Oktay abi.
Berrin, neredesin kızım ya? Başına bir şey geldi diye ödüm patladı.
Ay abi özür dilerim. Akşam Serap'ta kaldım da çok geç yattık.
Tamam neyse. Bak az önce bir haber geldi. Tam senlik, yazı dizisi için çok güzel bir haber olabilir. Durma, çabuk ol.
Ahmet, adresi verir misin?
İşte burada yazılı.
Aa Berrin, Savaş'ı da yanına al. Bomba gibi resimler istiyorum senden, tamam mı?
Tamam abi, merak etme. Ahmet, Savaş'ı gördün mü?
Kantinde herhalde.
Tamam sağ ol. Abi ben gidiyorum.
Güle güle. Ha Berrin, Zeki'ye söyle çay getirsin bize ya.
Tut Elimden adlı oyunumuzun 8. bölümünü dinlediniz. 9. bölümde buluşmak üzere. Hoşçakalın.